Vroom! Kaptan Rosie, uçuş yüksekliğimizi arttırıp yıldızlara ulaşalım mı? Daha da yükselelim mi? Kaptan Rosie, sesim iyi mi? Hadi Rosie, hani benimle uçup co-pilotum olacaktın?
Korktum.
Uçmaya? Oo, merak etme Rosie, düşündüğün gibi değil.
Bayan Rosie, sizin için hazırız.
Göreceksin Rosie, bir şey yok. Ben de geliyorum. Olur mu?
Bence bu çok iyi bir fikir. Buraya lütfen Bayan Rosie. Doktor Joseph birazdan gelecek.
Hayır.
İlk defa dişçiye gittiğimde ben de çok korkmuştum. Taktığım maskeden bile korkuyordum. Ama birçok insan maske takıyorlar. Bak böyle. Kovboylar, itfaiyeciler ve dişçiler maske takarlar.
<laughs> Rosie de istiyor.
Hemen geliyor Kaptan Rosie. Pilotlar da co-pilotlarıyla konuşabilmek için maske takarlar. Sesim geliyor mu Kaptan Rosie?
Yeah. <laughs>
Ya, maskeler çok işe yararlar.
Ama hmm, hayalet.
<laughs> Oo, pardon Rosie, dalga geçmek istemedim. Korkunç görünebilir ama o bir laboratuvar önlüğü, hayalet değil. Bu dişçinin üniforması. Gördüğüm kadarıyla dişleriniz gayet iyi Bayan Rosie ve bence siz... Oo!
İyi misin Caillou?
<laughs>
Caillou komik.
Korkunç değil bak. Ama dişçiye gelmenin en güzel tarafı ne biliyor musun?
Ne?
Dişçiler yaptıkları sihirle dişlerini parlatırlar.
Parlak.
Yıldızlar gibi.
Oh. Ooh, ah. <laughs> Oh.
Hey, merhaba Rosie.
Ona Kaptan Rosie derseniz daha kolay olabilir.
İyi tavsiye. Peki Kaptan Rosie, kalkışa hazır mısın?
<laughs> İyi, <laughs> parlak.
Bugün anneleri Caillou ve Rosie'yi göz muayenesi için göz doktoruna götürmüştü.
Anne, insanlar neden gözlük takar?
Gözlük mercekleri insanların daha iyi görmesini sağlar.
Bana gözlük lazım mı?
Biz de o sebepten buradayız Caillou. Göz doktoru şimdi bir takım testler yapacak gözlerinde. Caillou gözlerinin test edilme fikrini pek sevmemişti.
Hey, siz Caillou ve Rosie olmalısınız. Ben göz doktoruyum. Ben şimdi gözlerinize bakıp gözlüğe ihtiyaç duyup duymadığınıza bakacağım.
Ne gibi testler?
Merak etme, zevkli. Gelin içeri göstereyim size. Böyle oturabilirsin Caillou.
Onlar nedir?
Bunlar senin gözünü test etmemize yardımcı olacak özel gözlükler. Görmekte zorluk çekersen mercekleri değişebiliyor bu şekilde.
Vay, her şey flu gözüküyor.
Peki şimdi nasıl?
Evet, şimdi daha iyi.
Peki Caillou, şimdi sana ben bazı harfler göstereceğim ve sen onları tanımlayacaksın.
O bir E.
Çok iyi. E harfiyle başlayan bir kelime söyle bakalım.
Aa, elma.
Elma, gayet iyiydi bu. Peki bu harf nedir?
O da H, havucun H'si.
Harika.
Annem havucun gözlere iyi geldiğini söyler.
Çok haklı. Sebze ve meyve yiyor olmak gözlerinin sağlıklı ve dinç kalabilmesi için çok önemlidir.
Caillou göz muayenesinin çok zevkli olduğuna karar verdi.
Peki Rosie, şimdi sıra sende.
Caillou, Rosie'nin biraz heyecanlı olduğunu fark etmişti.
Meraklanma Rosie, çok zevkli.
Peki Rosie, bana bu resmin ne olduğunu söyleyebilir misin? Bravo. Peki bu nedir? Gayet iyi. Bence testimiz artık burada bitebilir. Siz şimdi gidip gözlük reyonuna bir bakın, ben de sonuçlara bakayım.
Anne, Caillou ve Rosie değişik türde olan gözlükleri incelediler. Bunlara ne dersin?
<laughs> Anne, bunlar çok büyük. Komik durdu.
Peki bunlar nasıllar o zaman?
Onlar süpermiş. Uzay adamının takabileceği gözlükler gibi.
İyi haber Caillou. İkinizin de test sonuçları çok iyi çıktı. İkinizin de gözlüğe ihtiyacı yok.
Oo, ama bu gözlükleri ben sevmiştim.
O zaman al bakalım. Bunları istediğin zaman takabilirsin.
Yaşasın! Teşekkürler.
Caillou gözlerinin sağlıklı olduğunu öğrenmekten çok mutluydu. Ama uzay adamı gözlüklerini de takabileceği için çok seviniyordu. Caillou ve Leo parkta beraber oynarken çok eğleniyorlardı. Leo, Caillou'ya göstermek için yanında en sevdiği yeşil kamyonu getirmişti.
Wow Leo, kamyonun süpermiş. Yarın ben de benimkini getiririm, yarışırız.
Tamam ama benimki daha hızlı olacak.
Onu yarın göreceğiz.
Gitme zamanı Caillou.
Ama daha hemen gitmeyelim. Leo'nun kamyonuyla oynuyoruz.
Yarın yine geleceğiz. Oyununuzu bitirirsiniz.
Peki.
Yarın görüşürüz Leo.
Bye bye Caillou.
Ertesi gün Caillou parkta Leo ile kamyonlarla oynamaya devam edeceği için çok sevinçliydi. Yataktan hızlıca zıplayarak çıktı.
Anne!
Caillou'nun her yerine küçük kırmızı sivilceler sarmıştı. Ne olduklarını bilmiyordu ama çok kaşınıyordu.
Anne!
Ah canım, galiba su çiçeği olmuşsun.
Su çiçeği?
Sadece kaşınan küçük sivilceler. Korkacak bir şey yok. Ama unutma ki sivilceleri kaşırsan daha kötü olurlar. Şimdi küveti dolduralım, sıcak su kaşıntına iyi gelir. Annesi küveti hazırlarken Caillou aynada kendine bakıyordu. Küçük sivilcelerinin kaç tane olduğunu saymaya çalıştı. Sıcak küvetin hazır. Kaşımaması gerektiğini biliyordu ama kendini durduramıyordu. Caillou, hani kaşımıyorduk?
Ama çok kaşınıyor anne.
Eğer kaşımazsan ve bol bol yıkanırsan sivilcelerin daha çabuk kaybolur. Caillou küvete girince önceki kadar kaşınmadığını fark etti ve ördeğiyle oynamak ona her şeyi unutturdu.
Bak, bak.
Nasıl gidiyor Caillou?
Bence artık dışarı çıkıp Leo ile oynamaya hazırım. Artık kaşınmıyorum.
Üzgünüm ama daha iyileşmedin Caillou. Hala hastasın. Evde kalıp dinlenmen lazım. Caillou çıkıp Leo ile kamyonculuk oynayamayacağı için çok üzgündü. Sonuç olarak artık kaşıntı hissetmiyordu. Sivilceler geçene kadar Leo ile oynayamazsın. Yoksa Leo'ya da geçer hastalığın. Caillou Leo'yu hasta etmek istemiyordu. O yüzden annesini dinledi ve yatağına geri döndü. Caillou o sivilcelerin geçmesini beklemekten sıkılmaya başlamıştı. Kaşımamak ona çok zor geliyordu. Sivilceler çok kaşınıyordu. Caillou, yine kaşıyor musun?
Kaşımadan duramıyorum anne. Çok kaşınıyor.
Özel bir kremim var. Belki iyi gelebilir.
<laughs> Anne, gıdıklanıyorum.
Annesi bitirdiğinde bir sayfa kırmızı çıkartma gösterdi.
O çıkartmalar ne için?
Bu bir sürpriz. Annesi kırmızı noktaları Caillou'nun dinozoruna yapıştırdı.
<laughs> Artık benim dinozorum da su çiçeği geçiriyor. Yakında ben ve dinozorum çok daha iyi hissedeceğiz. Leo ile oynamaya gidebileceğim.
Ertesi sabah Caillou aynada kendine baktı.
Kırmızı sivilceler azalmaya başlamıştı.
Anne, gel bak.
Bu harika Caillou, iyileşmek üzeresin. Caillou annesine dinozorun da iyileşmeye başladığını gösterdi.
Ben ve dinozorum dışarı oynamaya gidebilir miyiz? Leo'yu da görmüş olurum ben.
Daha değil Caillou. Hastalığının tamamen geçmesini beklemen gerekiyor.
Aa.
Ertesi gün artık bütün sivilceleri geçmişti. Hemen dinozorunu aldı ve herkese güzel haberi vermek için koşmaya başladı.
Anne, baba, bakın. Ha hay.
Vay, sen de dinozorun da tamamen iyileşmişsiniz.
Evet, artık dışarı çıkabilir miyim?
Tamam Caillou, kahvaltıdan sonra gidebilirsin. Şimdi Rosie'yi uyandırır mısın?
Rosie, uyan. Sivilcelerimin hepsi geçti ve şimdi oynama... Aa!
Bu sefer de sivilceler zavallı Rosie'de çıkmaya başlamıştı.
Su çiçeği.
Anne, hemen gel.
Caillou, Rosie'ye ne olduğunu biliyordu.
Bak anne, Rosie de su çiçeği oldu. Merak etme Rosie, sana çok iyi bakacağım.
Parka gidip Leo ile oynamak istemiyor muydun?
Bugün değil, Doktor Caillou'nun Rosie ile ilgilenmesi lazım. Bak, eğer bol bol banyo yapıp kaşımazsan ben ve dinozorum gibi hemen iyileşebilirsin.
Rosie, Doktor Caillou ona bakarken çok çabuk iyileşeceğini biliyordu. Bugün Caillou, annesi, babası ve Rosie ile beraber evcil hayvan çiftliğine gelmişti.
Korkma Rosie. Koyunlar iyidir, yumuşacık ve sevecenlerdir. Gördün mü? Ew, keçi öpücüğü. <laughs> Sağ olun. Hey, git buradan. Bızla, git kendi dondurmana kon.
Niye ağlıyorsun Caillou? O dondurman mı düştü? Önemi yok. Hemen yenisini alabiliriz.
Dondurmadan dolayı değil, burnum çok acıyor. Aç gözlü arı soktu beni.
Aa, canım benim. Tamam bak, bu şimdi iyi gelecek.
Niye? Ama niye beni soktu arı anne?
Belki senin ona zarar vereceğini düşündü Caillou.
Gerçi kovarken vurdum ona. Çünkü dondurmamdan yiyordu.
Caillou, arılara vurmamalısın. Arılar çok önemli canlılardır. Hadi takip edip nereye gittiğini görelim.
O onun evi mi?
Evet öyle Caillou. Arıların evine kovan deniyor.
Bir tane arı için çok büyük bir evmiş.
Aslında binlerce arı yaşar kovanın içinde. Dikkatle dinlersen duyabilirsin.
Sanki uçak sesine benziyor. Peki onlar ne yapıyorlar?
Bitki özü topluyorlar, bal yapabilmek için. Arılar tatlı şeyleri çok severler.
Dondurma gibi mi?
Aynen öyle. O arı seni incitmek istemedi. Sadece dondurmanı paylaşmak istedi.
Arılar lütfen demeyi öğrenmeli.
<laughs> Hadi gel. Seni neşelendirecek şeyi biliyorum ben.
Bak, at kardeş.
<laughs> Benziyor Caillou ama o bir eşek.
Affedersiniz, biz eşeğinize binebilir miyiz?
Tabii ki.
Vay, çok yüksekmiş.
Alın, bunları takmanız lazım. Kardeşini sıkı tut Caillou. Aman ha, düşmeyin sakın eşekten.
Vay, ikimizi de taşıyabilecek kadar kuvvetliymiş demek.
Aynen öyle. Küçük olsalar da eşekler çok kuvvetlidir.
Benim gibi.
Caillou annesiyle beraber süpermarketteydi.
Anne, beni kucağına alabilir misin?
Caillou, büyüdün artık. Kendi kendine yürüyebilirsin.
Ama kendimi çok iyi hissetmiyorum.
Caillou ağlamaya başladı. Kendini iyi hissetmiyordu. Oo, Caillou, alnın çok ısınmış.
<laughs>
Galiba ateşin var. Caillou annesine sarıldı. Hmm, hadi şimdi eve gidelim ve ateşine bakalım. Caillou kendini hiç iyi hissetmiyordu. Grip olmuştu. Nasıl oldun Caillou?
Boğazım ağrıyor.
Sanırım doktora gitmemiz gerekebilir bugün.
Hayır, doktora gitmek istemiyorum anne.
Hasta olduğunda doktora gitmen gerekir Caillou. Doktor senin çabuk iyileşmene yardımcı olur.
Merhaba Caillou.
Caillou annesinin yakınında olmak istedi. Hala biraz korkuyordu.
Kuşlar bana senin kendini pek iyi hissetmediğini söyledi. Sana yardımcı olabilirim. Tabii sen de yardım edersen. Steteskopumla annenin kalbini dinleyebilirsin.
Caillou önceden hiç steteskop kullanmamıştı. Çok etkilenmişti. Annesinin kalp atışlarını duyabiliyordu.
Wow! Çok iyi değil mi? Kendi kalp atışlarını dinlemek ister misin?
Caillou kendi kalp atışlarını duyuyordu. Çok etkilenmişti.
İyi. Dinleyebilir miyim?
Doktor Rose stetoskopu kullanarak Caillou'nun kalbini ve ciğerlerini dinledi.
Caillou, bir de kulaklarına bakmam lazım. Bu ışığı kulağının içine tutup her şeyin iyi olduğundan emin olmam lazım. Hazır mısın?
Merak etme Caillou, acımayacak. İstersen elimi tutabilirsin. Doktor Rose kulağına bakarken Caillou annesinin elini tuttu.
Boğazında kırmızılık var mı diye bakmam lazım. Şimdi ağzını böyle açmanı isteyeceğim. Aa!
Doktor Rose kendi ağzını açtı ama Caillou hala biraz endişeliydi.
Sıra sende.
Caillou ağzını kocaman açtı ve dilini çıkarttı.
Aa! Ah canım. Maalesef ağır bir grip geçiriyorsun Caillou.
Caillou annesine sarıldı. Hasta olduğu fikrini pek sevmemişti.
Göründüğü kadarıyla annen sana çok iyi bakıyor. Şimdi dinlenip bu ilaçları içmen gerekiyor. Hemencecik iyileşeceksin.
Ertesi gün Caillou daha iyi hissetmeye başlamıştı. Annesi Caillou'ya bir bardak su getirdi.
Ama ben susamadım.
Ama hastayken bol bol su içiyor olman çok önemli. Şimdi biraz daha iyi hissediyor musun? Hadi ateşine bakalım.
Anne.
Caillou, canım, lütfen sabit dur. Caillou sabit duramıyordu. Oyuncaklarıyla oynamak istiyordu. Görünüşe göre çok daha iyisin artık. Caillou ayı Teddy ile doktorculuk oynamak istedi. Teddy'nin ateşine bakarmış gibi yaptı. Teddy nasıl hissediyormuş Caillou?
Biraz hastalanmış anne. Burada onunla kalıp iyileştiğinden emin olacağım.
Aferin sana Caillou. Ne kadar düşüncelisin. Caillou Teddy ile doktorculuk oynamaktan çok zevk aldı. Evde kalıp Teddy'ye bakmaktan çok mutluydu.